Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda güzel bir TDM taktikleriyle geldik. Tilt oynayanın önünde nasıl oynanır, yoksa rush oynayan adamın nasıl önüne oynamak olur, onları göstereceğiz. Güzel yerleri de nasıl tarayabiliriz, onları da sizlerle getirdik. Like ve abone unutmayın. Direkt videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Tamam arkadaşlar, geldik. Böyle başlayacağız ki mesela bizim bir arkadaş orada duruyor. Orada bak, onun arkasına, tahtayın arkasına
Tamamdır. Ha burada.
biraz buraya çıkıyoruz.
Tamam buradayım.
Tamam, buradan oturup pik yapıyoruz. Buradan rahatça vuruyor.
Allah.
Blue team has scored for the
Lan nereden vurdun? Gözükmedi.
Orada. Şimdi sen oraya geç. Mesela biri burada pusuyor.
Oo, hiç gözükmedi.
Bekliyor sizi. Mesela burada böyle oynuyor. Tilt oynuyor. Pik falan yapıyor. Mesela en rahat yeri oraya çıkacaksın. Oradan tarayacaksın. Ama böyle önemli maçlarda falan. Hadi vur. Mesela görüyor musunuz?
Lan hiç gözükmüyor.
Nerede yediğinizi bilmiyorsunuz. Burası öyle.
Hiç gözükmüyor.
Şimdi sen mesela oraya geç.
Watch out!
Buraya.
Tamamdır buradayım.
Buraya mesela aynı yerden çıkıyorsun. Allah neden aşağı attı? Aynı yerden çıkıyorsun. Buradan vuruyorsun.
Güzelmiş.
Adam mesela, evet mesela adam öyle bir durmayı duruyor.
Bir anda sürpriz yapıyorsun adama.
Bir ben göstereyim. Mesela biri geliyor burada. Mesela böyle duruyor. Mesela iki tarafı da görebilsin. Böyle yapıyor. Silah sesi falan veriyor. Bir anda oradan çıkıp biri tarıyor.
Adama sürpriz yapıp direktmen oradan yapabilirsin.
Mesela ben buradan çok oynarım. Mesela bana mesela öyle bir sürpriz yapılır yani. Mesela ben buradan silah sesi veririm. Bekleyelim. Adam nereden gelecek? Bir anda göreceğim oradan.
Öyle hasarı da yersin.
Öylesine yani. Tamam. Arkadaşlar üçüncüne geldik. Bu üçüncüde nasıl yapılır? Bu üçüncüde adam orada yani yeni başlamış. Gelmeye çalışıyor. Buraya atlayıp buradan pik yapıp buradan böyle.
Allah.
Tamam mı?
Aa, güzelmiş bu.
Sürpriz gibi.
O hiç tahmin edilmez. Güzeldi.
Sen de oraya geç. Mesela öyle koşuyorsun. Koştun koştun.
Ya bu ortadan oynayanlar iş verir. Ya ortadan oynayan varsa oradan direktmen gelip şey yapabilir.
Sonra böyle koştun koştun buraya geldin. Hadi ne yapıyorsun? Hadi koştun koştun. Buradan mesela damage. Yani bitirebilir. Bir de mesela ortada pusanlar. Bunu diyecektim. Yani tane tane ortaya geçmek için. Biri mesela ortada geliyor. Mesela buradan oynuyor. Mesela buradan zıplıyor falan. Rahatça geç oraya buraya öbür taraf. Rahatça gelip buradan böyle tarayacak.
Aynen.
Yani hiç uzatmadan. Mesela biri geliyor hep zıplıyor falan, mesela böyle yapıyor falan.
Güzel taktik. Güzel taktik.
Bu taraf gel buraya.
Diğer taraftan da oluyor. Bu diğer taraftan da oluyor. Buradan da oluyor. Buradan da dene.
Nerede? Burada mı?
Buradan da vur.
Sen vuracaksın. Ben vurdum. Göster bana. Mesela ben.
Tamamdır, dur. Aç ver.
Yok öyle değil. Bak.
Buradan da vuruluyor.
Ya öyle değil. Mesela bir zıp geç öbür tarafa. Ciddi mesela atla falan. Görüyor musun?
Aynen.
Bir tane oturup dürbün açıp sonra rushlayabilirsin.
Aynen. Direkt ben çok rahat adamı.
Atlıyorsun mesela böyle. Yok yok ben. Sen vur beni. Sen vur, sen vur.
Bak vurmak oluyor. Çok rahatlıkla bak görüyor musunuz? Hasar yiyordu.
Geliyoruz. Birimiz öbür tarafta oynuyor. Geç oraya biraz.
Marked a location.
Böyle kafası sadece gözüküyor. O seni rahat görebilir mesela. Buradan oynayamazsan çünkü KSG'si çok zor gider. Ama onu mesela en kolay geleceksin bu taraftan. Adam çıktıktan sonra böyle tarayacaksın.
Oy. Onun bir.
Adam oradan mesela beklemez. Geç oraya. Adam buradan mesela oynuyor.
Bak mesela buradan pik verdim.
Pik verdi. Oradan mesela vurabilir.
Direkt ben buradan gelip alıyorum. Bak ben vurmaya oynamıyorum.
Yok, o vurmayı oyna.
Güzel oluyor.
Mesela pik yap güzelce vur.
Bak buradan pik yaptım.
Gördün mü? Bu kadar.
Bak gitti.
Gittiğin zaman sol buradan pik yap. Yok yok, bunun arkasına kaç.
Ha orada.
Tamam mesela kaçtın onun arkasına pik. Kaçmadan yetişmeden orayı rahat vurmak olur.
Allah be.
Ya da mesela biri trenden geliyor.
Güzel taktik o da.
Trenden gel.
Tamamdır. Trenin içinden geliyor.
Rahatça orada mesela tarayabilirsin.
Bak güzel oluyor. O da güzel taktik. Bak hiç görmedim. Bende gözükmedi hiç.
Mesela yok, bu da var.
Orada kaldırıp var.
Mesela biri base'ten geldiği zaman bir dakika. Sonra çekiyorsun.
Ha, orada yukarı buradan gözüküyor.
Base'ten geldiği zaman rahatça
Bak vurabilirsin.
Team leads with 30 seconds left.
HS'leri saydırabilirsin burada. Rahat olur. Bir de burası vardı. Bunu bilmiyorum. Bunları yok, o var burada. Mesela biri o yukarıdan geliyor.
Aa, yukarıdan falan gelirse
Marked a location.
Ama burada oturduğun zaman sıkıntıya geliyor.
aynen çok rahat alabilirsin.
Orada oturmayacaksınız hiç. Bir dakika. Allah.
Bak çok rahat.
Adam nereden yediğini bile görmüyor mesela. Sanıyor ki mesela buradan pik yapmıştım.
Aynen.
Buraya bakacak ya da öbür tarafa bakacak. O kadar.
Blue team victory!
Hani böyle bir HS'ler görüyorsunuz nasıl gitti. İsterseniz böyle HS'leri söylemek, nasıl güzel HS atalım diye başka videoda söyleyebilirim.
Allah be.
Ama bu videoya güzel bir izleme, güzel bir like gelirse onları da söyleriz. Buradayım.
Mesela söylediğim az önce gibi.
Heh.
Onları gerçek VS'de söylemiyorum.
Allah be.
Böyle HS'leri de atmıyor.
İnternet sıkıntıya girdi.
Gördüğünüz bak burada böyle vuruyoruz burada.
Baba ya.
Adam bizim bu tarafta olduğumuzu biliyor. Buradan çıkıp atlaya atlaya vuruyoruz. Bunlar çok değilim. Daha biberine koymak bile zor.
Bende de bu oyun öyle ya. Bu oyun neden bilmiyorum öyle.
Oyun bug'da mı?
Bende de çok pingim çok güzel vurdum ya.
Oy. Oradan fake ayak sesiyle bu taraftan çıkmak. Ben pik yaptığımda çok karakter dışarı çıkartıyor. İnternete yani sıkıntısı. Yoksa ayarlar
Oha lan duvar arkası yedim.
söylediğim gibi böyle HS'ler isteyen yorumlara yazın ve video güzel bir beğeniler gelsin. Sonra onlara da söyleyeceğim. Tabii orada olduğu zaman göstermeyeceksiniz.
Yalnız sıfır.
Neden? Adam yukarıda kafanızı alır.
Sıfıra sıfır. Yani öyle söyleyeyim sıfır.
Tamam bir çık ya. Bak bir mermi değdi.
Çıktım girdim duvar arkası yedim ya.
Mesela bak burayı böyle çıkacaksınız. Allah. Beni aşağı atıyor bu neden? Hızla bağlantısı var bence.
Uy, nasıl ise gitti. Neyse.
Bana karanlık oldu. Bir an nasıl? Pinginiz yüksek olduğunda böyle güzel çıkıyor. Böyle kaçacaksınız.
Yalnız
Bak böyle de duvara kaçacaksınız.
kaçaman kurtulaman gel buraya.
Ben taktikleri yapamıyorum ya şu pingde. Biraz sıkıntı oluyor. Aşağı atıyor.
Sıkıntı. Demin böyle değildi pingim ya benim.
2S. 2S. Mesela canı bir.
Demin çok güzeldi.
Çek var.
Bak, düzgün olsaydı almış. Seyircileri saydırmış.
Canım bir.
Ayaktan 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 gel buraya. Şey yapıştırdı.
Benim ping çok sıkıntı. Karakter çok ağır sıkıntı hareket ediyor.
Bende de öyle, bende de öyle. Ya bakarsan çok düz oynuyor. Ben böyle oynamam ki. Ping sıkıntı olduğu için oyunum çok şey değil.
Güzel HS'ler atıyorum da.
Akıcı değil.
Mesela karakter kaçmıyor.
Allah be.
Mesela dürbünü açıyorum. Sonra mesela dürbünü kapatıyorum. Gitti gitti. Bir şey yapamıyorum.
Bu da mesela bir tanesi.
Lan tutturamadım.
Az önceki söylediğim gibi.
In the lead.
Bir taraftan söyledim. Bir de arkadaşlar az önce bak yine çıkmadı. Nerede bu?
Yemezler gel buraya.
Ya onu kendim söyledim, adam biliyor yani.
<laughs>
Çok güzel söyledim. Canı bir. Uy.
Bak ya vurdu mesela sanmadı.
Ya yine çıkmadı.
92 ping Allah belasını versin.
Benim şu hızı biraz
La yerdeyim nasıl bana duvar arkası yedim adamla. Ay hile ya bu.
bana bug'a girdi ya GameLoop. Çok sıkıntı. Sende silah gözükmüyor, ben damage yiyorum.
Canın sıfır.
Nasıl bir şey bu? Bak bak bak, görüyor musunuz?
Bir dakika ben ping 200 gireyim
I need a weapon.
Nasıl bir bug'a girmiş şu oda?
bir. Oy. O da sıkıntı ya.
Gel buraya. Az önce söylediğim gibi mesela buradan yapıp rahatça HS'sini atabilirsiniz.
Canım yara. Güzel taktik. O güzel taktik. Tahmin edemiyor karşı rakip.
Mesela bunu da bir insan.
Ben onu bile bile yine yedim onu. Bu hareket o güzel taktik.
O çok. Mesela oraya çıkılsa oradan da rahat alırız da oraya çıkılmıyor ya.
I need a weapon.
Benim havada oynayamıyorum. Ya pingden dolayı mı?
Bak canı sıfır. Kaçamam kurtulamam gel buraya.
Pingden dolayı mı öyle bilmiyorum. Çok sıkıntı.
Bak tutturamadım.
Register atıyor da karakter çok ağır. Bak çok ağır.
Bu odada o da sıkıntılı o yüzden.
Yani bir.
Senin de canın bir de yani.
HS.
Adam NASA'ya bağlanmış. NASA'ya bağlı. Vuruyor vuruyor hasar salmıyor.
Ama güzel HS gidiyor, görüyor musun? Son mermi veriyor.
Bak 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 bak.
Sayılmadı orada son mermiler.
Bu HS'lerin tadını bilenler bir like atsın ya.
Bakayım nerede o? Buradan vurabilir miyim o? Yok, o bir tarafta.
Neredesin? Bilmiyorum ki neredesin.
Olmadı ya. O taktiği kullanamadım ya.
Silah sesi de vermiyor adam. Gel bura burada.
Ben de buradayım. Nerede bu?
Nanayı yemiştim bir dakika. Allah nasıl? Sen diğer tarafa bakıyorsun ben hasar yiyorum.
Nasıl zıpladım?
I need a weapon. Reloading.
What the
Nerede bu şimdi? Ben de bu tarafta. Bazıları 3x koyuyor ya bunlar. Nasıl oynuyor? Şimdi bakalım.
Şeysini kasamadım.
Bir dakika, o nasıl bir şey oldu? Ben de bilmiyorum.
Duvar arkası yedim gördüm.
Çok yedi.
Lan oturmuşum.
Ama
Sonra hasar yiyorum ya.
ben böyle merminin sonu HS gidiyor ya.
Oturmuşum.
Çok iyi. Bir dakika, bir dakika.
Lan mesela ölmen lazım. Ölmen lazım dostum.
Karakteri ağır çok şey yapıyor ya. Mesela orada zıplayıp öbür tarafa geçmeyi düşünüyorum. Karakter çok ağır olduğu için böyle bir şey yapamıyorum.
Vay mermi bitti.
Ölecek misin?
Mermi bitti.
Kanguru gibi zıplıyor ya.
Almıştı.
Bir dakika, ben bunu bir daha yapabilir miyim? Canım o 117 tane.
Canı sıfır. Canı harbi sıfır.
Yani sizin pinginiz iyi olduğu zaman bunları rahatça yapabilirsiniz.
Yok canı.
Allah silah sesi verseydim keşke.
Aynen öyle.
3 HS.
Ölmedi. Adam okunmuş ya.
Ya adam o kadar hızlı geliyor ya. Adam taktiğe gittiğimiz zaman
Baksana pingi o kadar iyi ki duvar arkası sarıyor.
bir dakika buraya çıkabilsem. Olmadı.
Nereye çıkan? Nereye çıkan? Lan bitmedi mi?
Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bizim GameLoop'ta zaten bug'a girmişti. Çok kullanamadık o taktikleri. Ama bir güzel bir taktikleri siz kullanın. Videolarını çekin, bize gönderin. Discord'dan ya da Instagram'dan hangisinden atabilirseniz atın. Ve gelecek videolara kadar şimdilik bay bay.